Yok ama yani dünyadaki çok önemli, hakikaten bize bütün bu dünya kültür mirasını bırakmış olan sanatçılara baktığımızda bunların birçoğunun toplumla bile dertleri yok. Yani hiçbir şeyle ilgili dertleri yok. Ee, asosyal tipler var, garip tipler var, ee, saçma sapan tipler var. Mesela bunların arasında ben sana hemen Dostoyevski'yi, Vincent van Gogh'u, Paul Gauguin'i, ee, Seurat'ı, ee, Manet'i, e, hatta Picasso'yu, hatta e, ne bileyim hepsini bunun içine, bu çuvalın içine sokabiliriz.
Daha özneldir mesela Dostoyevski'nin.
Yani hiçbir dertleri yok aslında. Kendilerinin anlaşılıp anlaşılamama problemi var. Berbat bir çocuklukları var.
Kendi, evet kendileriyle alakalı genelde.
Yani kendileriyle alakalı. Evet ve yani bunların hakikaten toplumla ilgili bir şeyleri yok. Ama sonra bu, bu, bu iş yani e, toplumda tanınmaya başladıktan sonra bu onlara dert oluyor. Evet ve buna duyarlı oluyorlar. Evet ve bu konuda bir şeyler söylüyorlar. Evet, bu da çok güzel.
Zaten ilk size soruyu yöneltmemin sebebi de bu. Ben de kesin ve net bu şekilde bu yargıda bulunmuyorum. Bence böyle olmalı dedim. Siz onu okudunuz. Siz mesela evet olmayabilir yani. Ben bunun arkasına topyekün durmuyorum.
Evet.
Ama ben genelde hep toplumcu gerçekçi şairleri okuduğum için, öyle filmler izleyip, öyle kitaplar okudum. İran edebiyatını takip ettiğim için, oradaki Farsça müzikler dinlediğim için, genelde bu bununla beslendiğim için biraz faşizan kalmış olabilirim diyorum.
Faşizan değil. Faşizan kelimesi burada hiç yok.
Hayır, sanat yani bir derdin yoksa sanat yapma kardeşimdeki tavır.
Hayır, orada belki belki bazı sanatlarda faşizan kelimesi değil de mesela bazı bazı sanatlar için e, tanım olarak başka şeyler kullanılır ama kesinlikle faşizan değil o kelime. Yani e, nasıl söyleyeyim, sertlik e, filan gibi bir şey kullan.
İşte ben de tam
Yani bazı kelimeler var, söylemek istemiyorum onlara ama e, yani şöyle bir şey tabii ki oluyor. Yani şimdi bazı mesela tipler var. Bunlar hayatları boyu kendileriyle uğraşmışlar ve işleri dünyaya mal olmuş. Bazı insanlar kendileriyle fazla uğraşmamışlar. Ee, içinde yaşadıkları topluma duyarlılık göstermişler ve o duyarlılığı aktarmışlar, izlenimlerini aktarmışlar ve bazı işlerin çözümlenmesi konusunda e, kanaat önderi olmuşlar, insanları yönlendirmişler. Tamam ama aslında saf olan şey şu, saf olan şey, bazı çocuklar e, para kazanmaya, babalarının işini devralmaya ya da işte bir takım işlerle, mesleklerle uğraşmaya koşarken bunlar kendilerini ayrık, aykırı hissedip e, herhangi bir şey konusunda yazmak, çizmek, oluşturmak konusunda kafa patlatmışlar ve bu yüzden yalnızlaşmışlar ve tamam bunu yapmışlar. Yani asıl bunu bizi buna güdüleyen şey konusunda bir şey söyleyemeyiz. Yani ya sanatla ilgili olarak ya toplumcu olarak bir şey yaparsın ya da bunu yapma diyemeyiz. Çünkü bu çok basit bir şey.
Evet.
Yani sen senin senin şiir yazman gibi çok güzel sözlerin var ve bu sözleri sen tabii ki toplumcu bir duyarlılıkla yazmıyorsun ki bunu yapmak istediğin için ve başka bir çaren olmadığı için yapıyorsun.
Tabii yürekten hissetmediğim bir problemi kağıda dökmüyorum zaten. Ama mesela kendim içerisinde düşündüğüm zaman da bir gün gerçekten anlatabileceğim bir sıkıntı, bir problem kalmadığında müzik yapma ihtiyacım ortadan kalkacak gibi hissediyorum kendimi.
Öyle mi?
Evet, ben mesela yapmayacağımı düşünüyorum bir daha.
Yok ya.
Bilmiyorum.
Yok ya. Bence hiç öyle değil ya.
Çünkü ben mesela sürekli evde melankolik, sürekli toplumun dertlerini böyle kucağına almış, sürekli bunları ağlayan bir adam zaten değilim. Ben mutlu olduğum zamanı farklı bir şekilde geçiriyorum. Keyifli olduğum bir anı farklı bir şekilde geçiriyorum. Ben bu
Nasıl? Benim bilmediğim neyi yapıyorsun?
müzik yapmıyorum.
Ha. Harikulade bir adam değil mi? Niye böyle başladı bu program? Niye böyle bir onunla niye böyle konuşuyorum? Demek ki adamın böyle bir etkisi var. Peki, <laughs> ee, şimdi şöyle diyorsun. Kendimi sansürlemeye başlarsam müziğime ve kendime olan saygımı kaybederim. Kendi yaptığım müziğe saygımı yitirirsem hayatta tutunacağım hiçbir şey kalmaz.
Hayatta tutunacağım bir şey kalmaz. Bir boşluk oluşur çünkü. Zamanımın büyük bir kısmını müzik alıyor hayatımda.
Hmm. Ee, sonra diyorsun ki mutlu insanlarla frekansım pek tutmuyor. Aynı fikirdeyim. Benim de tutmuyor. Mutlu insan. Salağa bak. E, saçmalık yani, evet. Ama huzurlu insanları seviyorum. Aynen katılıyorum. Ben de huzurlu insanları seviyorum. Aşırı mutlu olmamız gereken bir yerde yaşamıyoruz. Ve öyle bir hayat da yok. Yani bu yaşta bu argümanları patlatacak kadar da akıllı bir adam. Dünyayı anlamış.
Teşekkür ederim.
Arkada sen ve benle hemfikir bir tip var. Ee, o yani senin ve benim kadar mutsuz arkada bir herif var.
<laughs> Hem fikir.
O gülüyor.
O patladı evet.
Evet. Kesinlikle. Bence harikuladesin. Peki. Tayin sebebiyle Elazığ'da doğmuştum. Tayin sebebiyle.
Hayır, ailemin tayini sebebiyle.
Tabii canım işte tayin o. <laughs> Ay çok tatlı adam ya. Şu doğacak çocuğu Elazığ'a tayin edin. <laughs> Mükemmelsin. Sonra yine tayin sebebiyle İzmir'de büyüdüm. Evet. Gazapizm sonundaki izm İzmir'e atıftır zaten. Kendimi hiçbir yere ait hissetmeyerek büyüdüm. Çok haklısın. Ben de aynı fikirdeyim. Bana herkes memleket neresi diyor. İstanbul dediğim zaman hadi lan oradan diyorlar.
Ama yani küçük var. Evet.
Ha yani İstanbul. Ya çünkü ben İstanbul'da doğdum, annem İstanbul'da doğdu, anneannem İstanbul'da, herkes İstanbul'da doğdu. Fakat İstanbul dediğim zaman <laughs> yok ya falan oluyor. Dolayısıyla geçmişten iller buluyorum. Ailemden iller buluyorum. Bunları sorarak öğrendim. Erzurumluyum aslında. Diyorum. O oluyor. Kayseri diyorum, Van diyorum. Bizim hakikaten ailenin kökeninde oralar var. Yoksa biz hani İstanbul'un kıtaların ayrılmasından beri filan burada değiliz. Yani ama ve lakin bunu söylemek zorunda kalıyorum. Aslında bana sorarsan da ben hiçbir yere ait olmadan büyüdüm. Ait olduğum tek yer, benim ait olduğum tek yer benim mektebim. Galatasaray Lisesi. Bir tek oraya aidimdir. Onun dışında hiçbir mahalle, hiçbir köy, kasaba, hiçbir yere ait değilim. Çünkü orada gözümü açtığım için okulda e, ve kafam basmaya başladığı için oradaki koridorlara, yüksek tavanlara falan ait olduğumu düşünüyorum. Sen nereye aitsin? Sence senin aklın kesmeye başladığı zaman nereye ait olduğunu düşünüyorsun?
Ee, İzmir'de büyüdüğüm için İzmir'e ait olduğumu düşünüyorum. Bayağı İzmir'e,
İzmir'in neresi?
İzmir'in Alsancak'ına, Balçova'sına çok ait oldum.
Çok kıyak mahalleler ya. Güzel yerler ya.
Güzel yerler, evet.
Hmm. Çok güzelmiş.
Ama bu arada bence tanıdığım en İstanbullu olan kişilerden birisiniz. Neden İstanbulluluk nedir bilmiyorum.
Çok, çok teşekkür ederim efendim. Nedir bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. İstanbulluk diye bir şey yok. Mesela İstanbul'a sürekli küfredebiliriz. Ben bu İstanbulluların falan. Her yerde bunu söyleyebilirsiniz. Sıkıysa başka ilimiz hakkında bunu söyleyin. Bitti. Ama İstanbul'la ilgili ben bu İstanbul'um, ben bu İstanbul'la ilgili falan filan. Şarkılara bakarsan öyle. Vay seni İstanbul.
Ama mesela
Herkesin İstanbul'la ilgili bir şarkısı var. Çünkü aslında galiba kimseye ait değil. Kimseye ait değil. Benim kızımın adı İstanbul.
biliyorum.
Annesi koydu ismini. Aa, ben bayılıyorum bu isme ama kızım olduğu için bayılıyorum. Yoksa ben İstanbul gibi oh, çok kocaman bir şeyi ben olsam kızıma koymazdım. Ama annesinin böyle bir e, arzusu vardı. Böyle bir şey arzu etmiş. Benimle evlenmek ve bir çocuğun bir kızının olmasına hatta ve onun adını İstanbul koymak istemiş. Böyle bir proje karşısında durmam mümkün değil zaten. Ve <laughs> veya bu kadar ve gerçekleşiyor proje yani. Böyle hani bir, bir projem var abi falan diye bir şey değil. Gerçekleşiyor. Çat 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 filan. Zaten yapılacak yapılacak bir şey yok. Beni konuşturuyorsun bir saattir yahu.
Ben sizi çok seviyorum çünkü.
Ben de sizi çok seviyorum efendim.